Özel bir akşam yemeği istiyorsanız size tereyağlı sarımsaklı somon balığı hazırlıyorum. Yanında da istiridye mantarıyla enginar kalbi. Gerçekten çok özel bir akşam yemeği ve çok pratik ve de çok da lezzetli. Dereotunu, çili biberini, sarımsağı ince ince doğruyoruz. Hatta lahmacun içi gibi böyle kıyıyoruz. Doğrayın doğrayın. Evet, birazcık yorucu bu kısmı ama gerisi çok basit. Güzel kokulu bir tereyağımız var. İçerisine tuz ve toz ipek biber koyuyoruz. Güzelce ezin. Böyle kayganlaşana kadar oda sıcaklığındaki tereyağını iyice pürüzsüzleştirin. Döküm tavamın üzerine yağlı kağıdı ıslatıp sıktıktan sonra balığı koyuyorum ve güzelce tereyağını her yerine kaplıyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor. Birazcık da kapari turşusu çünkü balıklara çok yakışıyor. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika pişiriyoruz. Cidden çok sulu sulu ve çok lezzetli bir balık tarifi. Yanına böyle güzel bir garnitür hazırlayacağım. Yani bu enginar kalbi, en sevdiğim istiridye mantarı, renkli biberlerim ve birazcık da rendelenmiş limon kabuğu. Burada birazcık aksilik yaşadım. Hepsini aynı anda atıyorum. 2 cızbız yapacağız. 5 dakika kavursak yeterli. Yine tereyağı, evet. Birazcık tereyağından bugün bonkörlük yaptım. Limon kabuklarını en son ekliyorum. Kokusu böyle çıktığında altını kapatıp tabaklamaya geçiyoruz. Cidden çok lezzetli. Yanında güzel bir içecekle size şimdiden afiyet olsun diyorum. Cidden çok güzel bir tarif.